Sanskar çık dışarı oğlum.
Sanskar! Sanskar!
Oğlum çık dışarı.
Sanskar!
Kimse sana bir şey yapmayacak.
Sanskar! Oğlum aç şu kapıyı.
Adarş abi, kapıyı kırmalıyız.
Eğer kapıyı kırarsanız ben ateş ederim. Ben ateş ederim.
Hayır.
Ben de dışın dışın diye herkesi vururum.
Ay Yüce Tanrım. Şeker. O elindeki oyuncak değil, o babanın tabancası.
Bir dakika oğlum. Sanskar oğlum. İyi çocuklar inat etmez.
Hayır, ben iyi değilim. Ben çok kötüyüm. Bir şey söylerseniz hepinizi vururum, tamam mı?
Hayır Sanskar.
Ragini, İstersen sen söyle. Seni dinliyor.
Evet Ragini.
Eğer çıkmazsan... Tamam. O zaman ben gidiyorum.
Neden?
Eğer sen çıkmazsan ve benimle konuşmazsan neden burada kalayım ki? O zaman ben gidiyorum. Tamam Sanskar. Güle güle. Ben gidiyorum. Güle güle.
Hayır. Bu benim.
Düşün. O mu, ben mi? Eğer onu seçersen bir daha seninle konuşmam. Peki, ben gidiyorum.
Hayır, hayır, hayır. Lütfen beni bırakıp gitme.
Bir şey yiyecek misin?
Siz geleli çok zaman oldu. Ben size çay yapayım.
Hayır teyze. Annem geliyordur. Ben ona inanıyorum. Babamı...
Sanskar bizimle birlikte eve gelecek.
Gerçekten mi yenge? Abim dönmesini kabul etti mi yani?
Sanskar'ı eve getirmem için izin verdi.
O zaman hemen bunu alıp götürün buradan.
Hayır. Oğlum o eve gitmeyecek. O eve gitmeyecek. O ev yüzünden benim oğlum bugün bu halde. Eğer o eve dönerse kim bilir abim ona daha neler yapar.
Yeter. Bu defa Sanskar'a hiçbir şey olmayacak. Sana söyledim.
Hadi Sujata. Abim Sanskar'ın dönmesine izin verdiyse kötü bir şey olmayacaktır. İnan bana. Sanskar'ı evimize götüreceğiz.
Abim size kötü davrandı biliyorum. Buna rağmen oğlumuza evinizde baktınız. Onu kurtardınız. Size minnettarım Bay Godo diye.
Efendim, böyle söylemeyin.
O gün size çok kötü konuştum. Kötü sözler ettim. Sizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin.
Önemli değil.
Eğer özür, teşekkür, minnet, kabul oyunlarınız bittiyse lütfen evimden gidin artık.
Ya gardiyan insan misafiriyle böyle mi konuşur?
Sen sus Bengalli. Bana terbiye öğretme, anladın mı? Hemen gidin buradan da ben de evimi temizleyeyim. Ne faydası olacak ki? Kızınla torunun buraya gelip yerleştiler. Zaten evimi kirletiyorlar.
Anne.
Sanskar, sen evine gidip dinlen artık. Tamam mı?
Abi, hadi.
Hadi. Sanskar. Şalım yanlışlıkla sana takılmış. Ver.
Hayır, ben tutuyorum. Sen de benimle geleceksin, tamam mı? Dost. <laughs>
Hey! Hey deli! Ne diyorsun sen?
Çekil, çekil.
Bırak onu!
Bırak.
Babaanne lütfen. Sanskar. Orası senin evin. Bu yüzden orada kalacaksın.
Burası da benim evim. Bu yüzden ben burada kalacağım.
Hayır, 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 hayır. Benim yerim senin yanın. Sen gelirsen giderim. Sen de geleceksin işte.
Hayır Sanskar, böyle söyleme. Bizimle gel Sanskar.
Sus! Uzak dur. Kötü kadınsın sen.
Ragini ona evetti.
Sanskar. Peki. Ben de geleceğim. Ama benim yapacağım bir sürü işim var. Ben sonra geleceğim. Tamam mı?
Söz mü?
Söz.
<laughs> Çabuk gel, seninle oynamak istiyorum.